Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Örümcekle beraber çok güzel bir parkura geldik. Çamur parkuruna geldik. Yerler çamur içerisinde, bataklık içerisinde gördüğünüz gibi ve bugün yeni Şimşek McQueen ve arkadaşları garajdan çıkmaya devam ediyor. Yeni Disney arabalarını garajdan çıkardık bugün arkadaşlar. Ama arabalara geçmeden şöyle güzel bir like gelir mi bu videoya? Bir videoyu beğenin. Kanala abone olun. Örümceğin desteği bu biliyorsunuz. Siz bunları yapın. Yeni arabaları da sizlere hemen örümcek göstersin arkadaşlar. Hazır mıyız? Çok güzel arabalar var. Örümcek göstermeye hazır mısın sen dostum? Örümcek abi tabii ki göstermeye. İşte karşınızda. Vay be. Şunlara bakın. Yeni arabalar, Disney arabaları garajdan çıktı arkadaşlar. Ve bunlar gerçekten çok güçlü. Bunlar bugün bakalım çamur parkurunda neler yapacak. Örümcek bayağı güzel gözüküyorlar. Abi. Bunları bilenler var mı arkadaşlar? Çok güzel bakın, dört tane yeni Disney arabası. Şimşek McQueen'in arkadaşları garajdan çıktı. Bunları zaten biliyorsunuz ama bunları tek tek tanıtmak lazım sizlere. Hemen bakalım, burada Luigi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Luigi yine böyle küçük minik bir Disney arabası. Şimşek McQueen'in arkadaşlarından bir tanesi Luigi. Gerçekten güzel gözüküyor yanında. Oy abi bu çok sinirli gözüküyor. Abi Bayan Fritter karşınızda arkadaşlar, bir okul otobüsü ama çok ama çok sinirli arkadaşlar Bayan Fritter. Hemen burada Carlo Veloso'yu görüyorsunuz. Çok güzel bir yarış arabası ve burada ise Snot Rod bizlerle. Kahramanlarımız çok heyecanlı. Arabalar çok güzel. Ha bunları da yine gösterelim. Bilmeyenler olabilir. Şimşek McQueen, Raul Carol, Bost ve Nigel Gersley bizlerle. Çok güzel arabalar bugün bizlerle olacak. Önce örümceği izleyeceğiz. Sonra diğer kahramanları bakalım çamur parkurunda neler yapacak. İlk olarak gördüğünüz gibi çok güzel bir araba. Snot Rod'u kullanacak arkadaşlar örümcek. Bakalım performans konusunda neler yapacak. Hadi bakalım. Araba muhteşem. Abi çok sinirli duruyor Snot Rod. Yavaş Snot. Snot yavaş. Abi muhteşem bir araba. Çamur parkurunda şu an için örümceği izliyoruz arkadaşlar. Şimşek McQueen ve arkadaşları yeni yeni arabalar garajdan çıkıyor. Abi yerler efsane çamur içerisinde. Snot Rod. Snot ne yapıyorsun Snot? Örümcek dikkat et. Abi efsane zorlukta bir bölge arkadaşlar. Yerler inanılmaz sıkıntılı. Araba sürekli aynı zamanda kayıyor gördüğünüz gibi. Snot Rod dikkat etmesi lazım. Örümceğin çok dikkat etmesi lazım bugün bu parkurumuzda. Bakalım kimler tamamlayacak? Hep beraber göreceğiz. Allah, yalnız Snot Rod bayağı bir... Abi ne yapıyorsun ya? Örümcek. Abi Snot bayağı bir kaza yapıyor arkadaşlar. Çok tehlikeli bir parkur. Evet gerçekten Snot hiç beklemediğim kadar zorlanıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir tur dönmeleri gerekiyor bu şekilde. Sonra tekrardan devam. Yerler çamur, pislik, bataklık içerisinde gördüğünüz gibi.
Dikkat etmesi lazım. Dikkat dikkat Snotrod. Abi muhteşemsin ya. Araba gerçekten muhteşem arkadaşlar. Abi çok zorlanıyor. Ben bu kadar zorlanacağını düşünmüyordum arkadaşlar Snotrod'un. Yani örümcek de gerçekten bugün iyi gitmiyor. Parkur hala bitmedi bu arada. Yani diskalifiye hala gelebilir ve muhteşem bir uçuş. Ve gördüğünüz gibi bakın başlangıç noktasının yan tarafında da finish noktası var. Ve ilk başarı Snot Rod ve örümcekten geldi. Snotrod gerçekten tahminimden çok zorlandı arkadaşlar. Ben bu kadar zorlanacağını düşünmüyordum açıkçası örümceğin. Ama sonuç olarak parkurda başarıya ulaştı. Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi kim alacağım bak, yeniler var, eskiler var. Lan oğlum lan şu otobüs çok güzel duruyor lan. Miss Fritter, Bayan Fritter, lütfen otobüsünüze binebilir miyim efendim? Dur bakalım şuradan bir binmeye çalışalım, beni kabul ediyor mu? Vallahi kabul etti. Ulan bu çok tehlikeli lan. Şşt, çok sinirli, bu nasıl gidiyor acaba? Vallahi Recep abi nasıl gittiğini birazdan göreceksin de sen buradan dönemezsin. Geri gel abi, gel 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 aşağı düşürmeden. Sol taraftan şimdi Luigi'ye vurmadan, Luigi'ye çarpma sakın. Küçük bir araba o. Ve başladı arkadaşlar. Bayan Fritter karşınızda gördüğünüz gibi bir okul otobüsü. Çok dikkatli gitmesi lazım Recep abinin. Eğer Bayan Fritter'ı sinirlendirirse ortalık karışabilir. Çok ağır bir araba fark ettiyseniz. Yani büyük bir minibüs sonuçta, otobüs yani bu okul otobüsü. O yüzden kontroller aşırı zor arkadaşlar. Ama Recep abi bence bu işi yani... Abi dönmüyor mu? Recep abi niye süremiyorsun bu otobüsü sen? Lan oğlum lan kocaman lan araba. Vallahi dönmüyor ya. Çok tehlikeli. Vallahi çok tehlikeli. Bayan Fritter çok kızgındır ya. Bana kızmaz değil mi? Vallahi Recep abi bilmiyorum. Kızabilir, kızmayabilir. O yüzden çok dikkat etmen lazım. Gerçekten tehlikeli bir otobüs arkadaşlar. Çok kızgın Bayan Fritter. Umarım başına bir iş gelmez Recep abinin. Ama var ya, dokunduğu yeri yıkıp geçiyor arkadaşlar. Yani ne kadar güçlü olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Bayan Fritter dikkat etmesi gerekiyor Recep abiyle şu an için. Ama araç gerçekten dönmekte zorlanıyor. Abi kocaman bir araç yıka yıka gidiyor her tarafı. Dikkat et. Yerler çamur arkadaşlar. Çamur parkurundayız bugün. Aman abi, aman abi dikkat et. Abi buralarda arabalar dönmekte birazcık zorlanıyor ama yine de <laughs> zor da olsa Miss Fritter yani Bayan Fritter şu an için güzel bir şekilde devam ediyor. Bir uçuş gelecek. Recep abi düzgün uçman lazım. Oo, dikkat et bakalım.
Dikkat et, dikkat et. Abi çok tehlikeli ya bu parkur. Ama Recep abi o kadar güzel yarıştı ki arkadaşlar. Bakın başlangıç noktasının hemen yan tarafında bitiş bölgesi de Recep abi günün ikinci başarısını Bayan Fritter'la ulaştı arkadaşlar. Gerçekten güzeldi ve eğlenceliydi. Yani mükemmel bugün arabalar geldi Disney garajından. Yeni çıkardık bunları. Daha da yenileri gelecek arkadaşlar. Recep abi sen bekle. Biz de sıradaki kahramanımızla devam edelim arkadaşlar. Kaptan'da devam ediyoruz. Kaptan direkt arabasını alır abi. Raul Karol kaptanın arabası, bir rally arabası, tam da bu bölge için uygun arkadaşlar. Çamur, toz, toprak, kum tam da Raul Karol içindir. Şu an abi dikkat et kaptan. Ama abi arabanın kaydırmasını görüyor musunuz? Ya o kadar profesyonel ki arkadaşlar. Çünkü bu tarz araziler için Raul Karol tam araba diyebilirim. Hiç zorlanmıyor da gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde. Abi çok iyi ya. Gerçekten Raul Karol çok iyi. Az kalsın. Aman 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 korkutma bizi Raul. Raul korkutma bizi. Çok hızlı bir araba arkadaşlar bu arada. Ve ne kadar da güzel gittiğini görüyor musunuz? Kaptan araba çok iyi değil mi dostum? Örümcek abi gerçekten çok güzel. Raul Karol en sevdiğim araba. Muhteşem bir araba. Vallahi çok güzel ya. Gerçekten Raul Karol muhteşem bir araba arkadaşlar. Özellikle bu tarz bölgeler için en iyi arabalardan bir tanesi. Birazcık kaza oldu ama sıkıntı yok. Ve çok hızlı görüyorsunuz. Abi inanılmaz gidiyorsun. Raul dostum yavaş yavaş. <laughs> Abi çok hızlı gidiyor. İnanılmaz bir araba Raul Karol arkadaşlar. Günün üçüncü başarısı geldi. Bugün Disney arabaları, Şimşek McQueen ve arkadaşları sandığımdan, tahminimden daha iyi gidiyor arkadaşlar. üçte üç yaptılar. Daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun? Hadi devam edelim sıradaki kahramanımızla. Thor'la devam ediyoruz arkadaşlar. Thor şimşeği alıyor. Aa hayret. Abi şimşeği kolay kolay almaz aslında Thor. Ama bugün Şimşek McQueen'i kullanacak. Muhteşem bir araba biliyorsunuz zaten. Bakalım performansı nasıl olacak Şimşek'in. Ve çamur parkuru başladı arkadaşlar. Abi zaten Şimşek'in bitirememe ihtimalini görmüyorum arkadaşlar bu parkurda. Yani yüzde yüz ben Şimşek'ten başarı bekliyorum. Ya Şimşek ekip lideri arkadaşlar. Yani Şimşek'in bitirememe ihtimali gerçekten düşük bir ihtimal. Ve zaten şu an performansına bakarsak Şimşek çok güzel gidiyor. Hatasıza yakın gidiyor diyebilirim. Şu dönüşleri izlememiz lazım. Şimşek drifti gerçekten çok iyi gidiyor şu an için. Dikkat etmesi lazım. Dikkat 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 dikkat. Buradan geçiş çok iyi.
Abi olay budur ya. Vallahi olay budur arkadaşlar. Bu kadar güzel performansı her araba gösteremez. Ama Şimşek McQueen varsa çok iyi performanslar göreceksiniz arkadaşlar. Artık bu saatten sonra zaten diskalifiye de gelmez. Günün dördüncü başarısını Şimşek McQueen ve Thor'dan gördük arkadaşlar. Gerçekten muhteşemler ya. Bugün kahramanlarımız çok iyi yarışıyor. E zaten Disney arabalarımız, Şimşek McQueen'in arkadaşları çok güçlü. Performanslar üst düzeyde. Yeni gelen arabalar da çok iyi yarışıyor. Eskiler zaten çok iyi. Durumlar gayet güzel. Gördünüz mü? Bugün başarı günündeyiz Şimşek McQueen arkadaşlarıyla. Hazırsanız videoyu hala beğenmeyenler var. Abi bir videoyu beğenelim hemen. Bir videoyu bir like atın. Like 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 atın videoya. Kanala bir abone olun hemen olmadıysanız da. Çünkü olmayanlar çok fazla. Siz bunları yapın. Biz de sıradaki kahramanımızla devam edelim. Baldi ile devam ediyoruz. Baldi kim alacaksın dostum? Bak iki yeşil, bir sarı, bir de mor renk var. Ya yenilere bakacağım. <laughs> Carlo Veloso çok güzel gözüküyor. Bu şeye benziyor. Bir tane vardı ya, Sutokoriki mi? Skorotoki mi diye bir araba vardı. Neydi onun ismi? Ya Baldi ya, ne Sutoroki'si? Su Todoroki vardı Baldi. <laughs> Baldi ismini söyleyemiyor arkadaşlar. Vardı bizim beyaz biliyorsunuz Japon arabası. Bugün yok aramızda değil ama Su Todoroki gerçekten çok güçlü. Bu da onun gibi birazcık, evet. Carlo Veloso karşınızda. Bakalım çamur parkurunda Baldi neler yapacak arkadaşlar. Çok iyi gidiyor bu arada. Gerçekten başarılı arkadaşlar. Performans üst düzeyde, hatasıza yakın diyebilirim sizlere. Gerçekten Carlo Veloso. Allah Allah Allah, yavaş yavaş. Carla ne yapıyorsun Carla? Dikkat et. Abi çok kayıyor bu araba. Aşırı güçlü araba arkadaşlar. Baldi dikkat et dostum, bak buradan sığmadın. Neyse geçti, sıkıntı yok. Orada birazcık kapıyı kırmaları zor oluyor arkadaşlar. En kolay Miss Fritter. Bayan Fritter dokunmasıyla kırmıştı o kapıyı. Ve şu an için Baldi de Carlo Veloso ile devam ediyor çamur parkuruna. Gerçekten ya abi muhteşemler. Keşke oraya çarpmasaydı. Dikkat et. Yavaş yavaş yavaş. Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Carlo Veloso. Abi muhteşem ya. Bugün gerçekten çok güzel bir gündeyiz arkadaşlar. Sizin de desteğinizle bütün kahramanlarımız başarılı oluyor fark ettiyseniz. Yani Baldi bitirdi. E burada zaten Şimşek zaten bitirmişti. Raul Karol bitirdi. Bayan Fritter bitirdi. Snot Road bugün parkurda başarılı oldu. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak?
Süpermen'le devam ediyoruz arkadaşlar. Süpermen. Oo, Boost'u aldın Süpermen dostum. Örümcek abi bu araba çünkü çok güçlü ya. Baksana şuna. Boost gerçekten muhteşem bir araba. Süpermen sadece hızlı arabaları sever. Hadi bakalım başlıyoruz dostum. Bu parkuru tamamlamamız gerekiyor. Hadi bakalım göreceğiz Süpermen dostum. Araba gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Boost'u biliyorsunuz. Ya Boost gerçekten çok hızlı bir araba. Performans konusunda sıfır hatalı ve muhteşem hızlara ulaşabiliyor. Ve şu an gidişini görüyorsunuz. Gerçekten çok iyi gidiyor. Dikkat etmesi lazım Süpermen'in. Abi çok iyi bu araba ya. Gerçi ooo, kapıyı direkt kırdı. Abi çok güçlü, çok dayanıklı bir araba fark ettiyseniz. Aşırı iyi. Burada biraz takıldı. Devam ediyor şu an için. Abi muhteşem ya. Diyecek hiçbir şey yok. İnanılmaz bir araba arkadaşlar. Muazzam bir araba. Boost gerçekten çok güçlü. Bakalım performansı ee, nasıl olacak? Allah çok fena uçtu. <laughs> Çok iyisin be. Gerçekten çok iyisin. Boost'un performansı inanılmazdı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Vallahi bugün yani çok güzel bir gün arkadaşlar. Diskalifiyenin olmadığı, hep başarının olduğu bir gün. Gördüğünüz gibi Disney arabaları, yeni yeni arabalar garajdan çıkıyor söz verdiğim gibi. Daha da çıkacak, merak etmeyin. Piston kupa yarışçıları yakında geliyor. O yüzden daha da hızlı gelsin derseniz ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Bir de kanala abone oluyoruz. Sıra Demir Adam'da. Bakalım Demir Adam neler yapacak? Oo, Luigi. Arkadaşlar Luigi'yi alıyor şu an için gördüğünüz gibi. Küçücük bir araba. Recep abinin arabası vardı ya. Aynı ona benziyor ha. <laughs> Gerçekten küçücük bir araba. Luigi bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum. Yani araba minik. Performansı sorun olmaz gibi geliyor ama yani küçük olduğu için birazcık performansı yani çok da istediğimiz gibi olmayabilir arkadaşlar. Ama ben yine de bitireceğini düşünüyorum Luigi'nin. Luigi dikkat dostum. Abi araba çok küçük ve çok güzel gözüküyor. Luigi karşınızda arkadaşlar. Abi araba küçük ama çitleri falan tek seferde yıkıp geçiyor, fark ettiniz mi? Çok dayanıklı ve sağlam bir araba Luigi. Yani şu an baksanıza kırıp kırıp geçiyor her tarafı. Abi ne kadar güçlü çıktı bu araba. Gerçekten çamur parkurunda bu kadar iyi iş yapacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Gerçekten yani hiç beklemediğim bir performans arkadaşlar Luigi'den ve günün yedinci başarısı Luigi'den geldi. Luigi gerçekten inanılmaz güçlü bir arabaymış. Ben bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyordum ama Luigi vallahi helal olsun dostum. Bost helal olsun sana. Carla tabii ki helal olsun. Şimşek helal olsun. Raul helal olsun. Fritter helal olsun ve Snotrot helal olsun diyoruz arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Daha bitmedi. Son kahramanımızı izleyeceğiz arkadaşlar. Son kahramanımız Batman'de sıra arkadaşlar. Nigel Gersly'yi kullanacak. Nigel Gersly de çok seviliyor. Bayağı sevmişsiniz Nigel Gersly'yi. Gerçekten güçlü bir araba, hızlı bir araba arkadaşlar. Performansı üst düzeyde. Hadi bakalım Nigel Gersly ve Batman'i izliyoruz. Çamur parkurunda bakalım neler yapacak. Birazcık ufak bir kaza aldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyor Nigel Gersly ve Batman'in performansı. Vay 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 vay. Abi muhteşem ya. Ya gerçekten ne kadar güzel gidiyorlar abi Disney arabaları. İnanılmaz iyi gidiyorlar gerçekten. Vallahi G T A beşte bu kadar Disney arabalarını başka hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Yani bizden başka yok. Emin olabilirsiniz. O yüzden çok şanslısınız bence. Örümcek Abi takipçileri olarak aşırı şanslısınız. Haydi bakalım. Nigel Gersly. Allah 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 Allah. Aşağı düşme. Aşağı düşme dostum. Sakin ol bakalım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Güzel. Harika bir araba arkadaşlar ve harika bir performans izliyoruz. Ve parkurda artık başarılı bir şekilde tamamlandı gördüğünüz gibi. Bugün inanılmaz güzel bir gündü. Yeni Disney arabalarını garajdan çıkardım sizler için. Eskiler aramızdaydı. Kahramanlarımız çok iyi yarıştı ve çamur parkurunda sıfır diskalifiye, sıfır başarı gördük bugün. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.